Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün İlim'in doğum günü sürpriz.
Çok mutluyum. Ne?
Arkadaşlar bakar mısınız?
Bu önceki ne sarıda?
İlim 8 yaşında. İlim aslında arkadaşlar 7 yaşını bitirdi.
28 sarıda.
8'e girdi. Biz 7 yapmayı unuttuk. 8 yaptık ve daha sonrasında da bozmak istemedik.
İpek mi?
Şu şekilde 8 yaşında yazdık. Bakar mısınız arkadaşlar, pastamızda deniz yıldızları, deniz kabuğu, minik balıklar ve ahtapotlar var.
Elli mi?
Ve İlim'le İpek biraz tartışıyor bugün.
Elli mi? Ben şu burgerini yemek istiyorum.
İpek ellemek istiyor, İlim elletmek istiyor. İlim lütfen ellesin kardeşin.
Ben şu burgerini yiyeceğim. Hayır, ben bu burgerini yiyeceğim.
Ama İpek, ahtapotu İpek yemek istiyor.
Hayır. Olmaz. Ben onu yiyeceğim. Ben gel.
İpek, İlimcim İpek yesin olur mu?
Hayır, benim de öyle isterim.
Ahtapot beraber yeseniz, beraber yiyin olur mu?
Olmaz.
Olur olur.
Olmaz.
Lütfen İlim paylaşmayacak mısın?
Hayır, bu İpek'in bu değil mi puşum?
İlim lütfen kardeşine bu şekilde davranma.
Benim mi?
Aa, ne oldu? Pastamızın harfi düştü.
Kalkmış işte.
Aa.
Kalkmış kalkmış.
Arkadaşlar İ harfi bozuldu.
Anne kalkmış.
İlim'in i'si. Neyse ki düzelttik. Neyse böyle kalsın.
Anne bir şey söyle be.
İpek'cim ne yaptın?
Bu da bozuldu. Kalkmış.
Ne yaptın? Bu da mı bozuldu? Bırak bırak.
Kalkmış.
Ah arkadaşlar bu da bozulmuş.
Kalkmış. Kalkmış.
Düzelttik.
Hepsi bozuldu.
Kalkmış mı?
Kalkmış.
Bozulmamış ablası, kalkmış. Bak İpek kalkmış diyor. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Ama babamızı unuttuk. Baba.
Babamız gelince biz kutlamayı yapacağız.
Ay babama geç geliyor.
Doğum gününü kutlayacağız. Biz şu an size sadece pastamızı ve doğum günümüzü göstermek istedik.
Benim bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Babamız geç geliyor. Adam. Hayır.
Evet sen de üflersin. Aa, o da üflesin kızım.
Anne. No bana ne?
İlimciğim o da üflesin.
No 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 no.
İpek İlim ablan istemiyor. Ya aa arkadaşlar bakar mısınız?
No.
Arkadaşlar ben videoyu kapatayım. En iyisi bunlar yaramazlık yapmadı.
Bu pastamı yemeyecek.
Aa kardeşin üzüldü İlim. Tamam İpek'cim sen de üfleyeceksin. Ama bak İpek senin pastasını elletiyordu. Sana hiç şey yapmıyordu bu şekilde. Seni üzmüyordu değil mi anneciğim? Hadi.
En ben bardağı sana veriyordum.
Evet. Hadi bakalım.
Bardağı sana veriyordum.
Tamam bir şey olmaz. Hadi barışın bakalım. Ama bugün güzel mutlu günün inşallah kardeşini bozma, tamam mı?
Babamın sana görüşemedi. Hadi görüşürüz.
Hadi nice sağlıklı hayırlı yılların olsun.
Hadi.
İyi ki doğdun İlim.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar İlim'in doğum gününü kutlamak istiyorsanız lütfen like atın.
Arkadaşlar bugün işin doğru 3 tane abone.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlim'in doğum gününü ben kutluyorum. Doğum günün kutlu olsun İlimciğim.
Sağ ol.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Saçların çok güzel olmuş. Hoşça kalın.